Çok Adrian Çoban gibi hissettim şu an. Arkadaşlar alışveriş yapmaya geldik ama alışveriş yapmayı düşünmüyoruz. Öylesine İstinye Park'tayız. Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz tekrardan. Yeni geldiyseniz ben Burcu, Endüstri Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. Ve bugün ilk fizik dersime girdim. En sevdiğim ders fizik normalde ama bu ders aslında var ya basitti. Daha hani kesin zorlaşacak zaten ama İngilizce olduğu için ve çok fazla böyle hani birimlere dikkat edilmesi gerektiği için bence zordu yani. Ben zorlandım açıkçası. Onun dışında birinci ders iptal oldu. Matematik dersim. Bugün matematiğim yok ama işte bir sonraki matematik dersim, haftaya matematik dersim, Almanca dersim hepsi iptal yani. Zaten azıcık dersim vardı. Şu an neredeyse hiçbir şey kalmadı. Öyle. Yani bugün lab dersi de vardı ama iptal oldu. Sadece soru çözdük. Akşam da kimya dersim var. Ona da gideceğim. Herkese tekrardan selam. Şu an odamdayım. Sabah 2 saat İngilizcem vardı. Eng 101. Ona girdim ve daha sonrasında matematiğim vardı ama iptal olduğu için ona şu an girmedim. Ve akşamda kimya ve Almancam var. Almanca hocası koronaydı ama şu an ne oldu bilmiyorum yani. Dersin iptaliyle ilgili bir mail atmadı. O yüzden mecburen gideceğim. Ama benim normalde daha erken çıkabilseydim iyi olacaktı. Çünkü eve gideceğim. Çok uzak yani birazcık aynı şehirde olmasına rağmen iki uçta olduğu için. Bugün Perşembe bu arada. Cuma, cumartesi, pazar evde olacağım. Sonra geri döneceğim pazar işte. Bu şekilde. Yani bugün ilk haftamın son okul günü gibi bir şey. Şimdi biraz acıktım öğlen olduğu için. Noodle almıştım, onu yapacağım. Aşağıya gidip sıcak su falan doldurmayı deneyeceğim. Bilmiyorum oluyor mu ama.
Would you like a receipt?
Aşırı erken geldim. Çünkü canım istedi.
Tekrardan selam. Bugün fizik dersim vardı sadece. Ve öğleden sonra da online mühendisliğe giriş gibi bir şey olması lazım. Öyle bir dersim var. Bugün fizikte bayağı <laughs> zorlandım. Gerçekten acı çektim yani. Şimdi fizik çalışmam lazım ama şimdi çalışmayacağım. Çünkü hiçbir şeyim kalmadı. O yüzden alışveriş yapmaya gideceğim. Bir de birazcık odamı acaba şey mi yapsam diye düşünüyorum. Birazcık daha mı süslesem diye düşünüyorum. Çünkü kendimi hiç evimde hissetmiyorum. Bu arada arada bir boşluk oldu. Onu da açıklayayım. Perşembe günü akşam eve döndüm. Sonra dün pazardı işte. Bugün pazartesi. Pazar 7-8 gibi döndüm buraya ve hiç dönesim de yoktu yani gerçekten. <sighs> Ama Allah'tan evim yakın olduğu için istediğim zaman, yani istediğim zaman değil de işte böyle hani kısa aralıklarla eve gidebiliyorum ama yine de evimi bayağı özlüyorum açıkçası. Öyle. Şimdi hazırlanacağım. Alışverişe gideceğim. Birazcık bir şeyler almam lazım. Bir şey de çekemedim bu arada çünkü yani daha yeni ben de alışıyorum falan filan ve üstüne bir de çekmek yani zor. Niye çekeyim? Çekemiyorum yani.
Good day in my mind, safe to take a step out, get some air now, let your edge out. To some iceberg, you'll be heavy in my mind. Can you get the heck out? I need rest now, got me bummed out. You so, you so, you, baby, baby, baby. I've been on my empty mind, shit. I try to keep from losing the best of me. I worry that I wasted the best of me on you, baby. You don't care.
Herkese tekrardan selam. Şimdi size aldığım birkaç tane kitabı göstereceğim. 4 tane hatta. Zaten videoya çekmiştim alışveriş yapmaya gittiğimde. Oradan 4 tane okuma kitabı aldım. Şimdi göstereceğim. Birinci olarak böyle ince bir hikaye kitabı aldım. Adı da Bir Kuzey Macerası. Daha sonrasında <laughs> Recaizade Mahmut Ekrem'den Araba Sevdası'nı aldım. Hiç okumamıştım ama hani hep duyduğumuz bir şey olduğu için merak ettim bakalım neymiş bu kitap diye ve bunu aldım. Hatta şu an bunu okuyorum. Daha sonrasında bu bayağı bir aşırı derecede her yerde gördüğüm ve merak ettiğim için aldığım Normal İnsanlar kitabı var. Bu arada ben kitapların nasıl şey olduğunu hiç önemsemem yani. Böyle yok katlanmış, buruşmuş bilmem ne. Hatta benim okuduğum kitaplar genelde böyle birazcık şey olur. Yani bir kitabı okuyup bitirdiysem o kitap birazcık dağılmıştır yani. Hani hiç öyle düzgün olması gibi bir şeyim olmuyor. Çünkü bence hani bir kitap okuyorsan onda bir yaşanmışlık olması lazım yani. Hiç yeni raftan alınmış gibi olması benim hoşuma gitmiyor. Tam zıttıyım sanırım. Ve şu an fark ettim. Bu kitap o kadar kötü halde ki. Şuna bakın. Şuraları falan böyle şey olmuş yani. Böyle tırnak izi gibi bir şeyler var şuralarında. Hiç fark etmemiştim bunu.
Çok da önemli değil. En azından dikkat eden birisi almak zorunda kalmadı. Daha sonrasında bir de şey aldım. Kara Kertenkele ve Canlı Koltuk diye bir kitap aldım. Bilmiyorum. Hoş gözüktü gözüme. Ve şey istiyordum aslında. Polisiye tarzı bir kitap istiyordum. Bunu da o reyondan aldım diye hatırlıyorum. O yüzden aldım. Bu arada şeye gittiğimde bir tane meyve aldım denemek için. Aronya diye. Böyle hatta dedim bugün kahvaltıda yerim falan filan diye düşünüyordum. 20 liraydı ve böyle aslında yaban mersine de çok benziyor görüntü olarak. Göstereyim şöyle. O yüzden dedim ki hani merak ettim nasıl olabilir falan diye. Sakın almayın bakın gerçekten bunu görürseniz uzaklaşın. Hayatınızda yiyebileceğiniz en kötü meyve. En kötü meyve gerçekten. Tadı nasıl biliyor musunuz? Ayvanın hani ağızda bıraktığı kötü bir his var ya. Sadece onun 15 katı bir kötü his. Böyle ağzı işte anladınız, çok kötü bir his var ya işte. Sadece o ve başka hiçbir şey yok. Başka hiçbir tadı yok, böyle ekşi gibi hafif ve o tat. Başka hiçbir tat yok. Çok kötü, şu an tüylerim diken diken oldu. İğrenç bir hissiyatı var böyle ağızda. Ne yapacağımla ilgili hiçbir fikrim yok. Muhtemelen eve götüreceğim. Ama bence bunu beğenebilecek hiçbir insanoğlu olamaz dünya üzerinde yani. Videoyu burada bitirmeye karar verdim. Bu sefer videonun sonunu da çekiyorum gördüğünüz gibi. Bir anda bitirmiyorum. Yine video kısacık bir şey oldu. Gerçekten çekemeyeceğim. O kadar istemiyorum ki video çekmek şu an. Hala alışamadım ve böyle o kadar mutlu değilim ki şu anda. Mutlu olmak için <laughs> uğraşıyorum sadece gerçekten. Alıştıktan sonra umarım rahat rahat bir şeyler çekebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha güzel ve daha kaliteli olacağını umduğum videolarda görüşmek üzere.